Arkadaşlar, Pisilerin Dünyası'na tekrar hoş geldiniz. Bu hafta yine yepyeni bir konuyla, yepyeni bilgilerle. Bu haftaki konumuz kedilerimizle beraber yaşarken yaptığımız en sık hatalar. Ve en sık hataların arasında en üstte gelen hatalardan birincisi çok fazla ısrarcı olmak. Kedilerimiz, hele de yeni bir kedi sahibi, yeni, yeni bir kedi sahiplendiyseniz ve kediniz yavru değil artık yetişkin bir kedi ise onlarda bazen onları sevmek isterken çok ısrarcı olabiliyoruz. Bir kedinin en e, önde gelen özelliklerinden bir tanesi kendi özgürlüğüne ve kendi alanına çok düşkün olması. Eğer şimdi biz yeni tanıştığımız bir kediyle çok fazla üstüne gidersek, onu illa sevmek istersek, işte illa yüzümüzü, e, yüzünü <clears throat> tutan şey onu sevdiğimi anlasın derken ona çok fazla sıkıştırırsak, ısrarcı olursak bu kedi e, emin olun size karşı e, güvenen ziyade size karşı çok e, bir uzaklaşma yaşayacaktır. Çünkü normal doğalarda birisi kedinin üstüne çok hızlı geliyorsa veya çok ısrarcı davranıyorsa bu muhtemel bir tehlikeye işaret eder. Kedilerimiz de tabii ki ya içgüdüsel olarak davrandıklarından sizi de çok iyi tanımıyorsa, size yani zaten yakın bir bağ daha kurmadıysa, güven sağlamadıysa sizin onun üzerine çok fazla gitmez, çok fazla ısrarcı olmaz. Ona daha çok e, size karşı temkinli davranmasını, davranmasına itebilir. İkinci hatalardansa yine e, şimdiki zamanımızda çok sık görülen bir hata, kediniz e, yalnız yaşıyorsa, yani evin içinde bir tane kediniz varsa ve siz de bütün gün çalışıyorsanız onu bütün gün yalnız bırakmak. Kediler evet e, çoğu zamanlarını uyuyarak, uyuyarak geçirirler. Yalnız kalmayı da severler ve kendi alanlarında vakit geçirmeyi de severler. Bu ama demek değil ki, değil ki, ki kediniz günün on iki saati, on üç saati yalnız kalır. Uzun vadede bu sürekli yalnızlık kedinizde hem psikolojik olarak sorunlar yaratabilir, hatta bedensel olarak rahatsızlıklara kadar gidebilir. Buna da çare olarak ya e, kedinizden çok daha fazla vakit geçirmeye imkan sağlamaz veya da ona ikinci bir arkadaş getirmez. Yani ikinci bir kedi. Tabii ki onun da kişiliğine, yapısına uygun olarak ikinci bir kedi seçip onu e, yalnız bırakmamaya özen gösterdim. Tabii ki bizler de zaman zaman yalnız kalmak istiyoruz, kafamızı dinlemek istiyoruz. Ama bu demek değildir ki ömrümüzün çoğu bölümünü yalnız geçirelim. Üçüncü sırada ise e, yaptığımız hatalardan kedilerimize karşı sabırsız davranmak. Burada da aynı aslında e, yine bu örnek olarak verecek Çocuklar ve kediler burada birbirlerine çok benziyorlar. Eğer kediniz sizin istemediğiniz veya sizin tasvip etmediğiniz bir şey yapıyorsa siz ona karşı sabırlı olmak zorundasınız. Tekrar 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 istikrarlı bir şekilde kedinizin bunu yapmamasını söylemeniz ve masaya çıktıysa onu her seferinde masaya indirmeniz lazım. Kedinize karşı eğer burada bağırmak veya vurmak veya şiddet uygulamak kesinlikle hiçbir konuda, yani ne insanlar arası ne de insanlardan hayvanlara karşı şiddet e, hiçbirimiz onaylamıyoruz. Uygulandığı zaman emin olun ki kediniz size karşı kesinlikle e, güvenini kaybedecektir ve büyük ihtimalle de zamanla sizden kaçmaya, sizden saklanmaya başlayacaktır. Bunları hiç mahal vermeden gerçekten çocuklarımıza da aynı sabrı gösterdiğimiz gibi kedilerimize de göstertelim. Ha bazen yüz defa, bin defa da bir bazı e, istemediğiniz şeyleri yapmamakta ısrar ediyorlarsa, tekrarlattırıyorlarsa biz bin bir defa da söyleyelim ama kesinlikle sesimizi yükseltip ona bağırmak veya sallamak gibi e, durumlarda bulunmayalım. E, adımlar, adımlar atmayalım. Dördüncü e, konu ise kedinizin bir birey olduğunu kabul etmek. Evet, tabii ki birçok e, kitaplarda olsun veya şimdi benim yaptığım beyanlarda olsun kediler, kediler hakkında genel bilgiler veriyoruz. Kediler işte kediler e, bunları severler, bunları sevmezler. Bu ama demek değildir ki yüz kedi arasından doksanını bir e, konuyu sevmiyorsa, mesela kafasının arkasından okşanmak. Bin kedinin arasından dokuz yüz doksan beşi buna bayılıyordur, bunu seviyordur. Ama belki sizdeki olan bu beşten bir tanesidir ve boynunun arkasından e, kaşınmaktan, sevilmekten hoşlanmıyordur. Şimdi ne kadar da genel bilgiye de sahip olsanız, ne kadar da araştırsanız, e, okusanız da muhakkak kedinizi bir, bir birey olarak kabul edin. Onu siz kendi gözünüzle o, e, tanımaya çalışın, onu kendi kişiliğiyle tanımaya çalışın. Ha tamam, genel olarak kedilerde böyle ama ben geri başka bir türlü bunu diyebilmeniz lazım. Kedinize yakın, ne kadar yakın e, iletişimde olursanız, onunla ne kadar yakın olursanız onun ne kadar birey olduğunu fark edeceksiniz. Tabii ki bazı, bazen de genellemelerin dışında olduğunu fark edeceksinizdir. Bir hata da şimdi kere bu son zamanlarda gerçekten sık göze, gözlemlediğimiz bir şeylerde kedinizi aşırı beslemek. Tabii ki kedinin günlük bir mama ihtiyacı vardır. Onu da muhakkak vermemiz şarttır. Fakat şöyle bir durum var. Eğer gün içerisinde ona ödül mamaları veriyorsanız veya yemek yaparken ona işte ay bir parça tavuk vereyim, ay bir parça et vereyim gibi e, Alışkanlıklarınız varsa bunu muhakkak günlük mama oranından düşmeniz lazım. Çok fazla kiloda, kilo aynı insanlarda olduğu gibi kedilerde de aynı durum birçok hastalıklara sebep olabiliyor. Bu şekerden, tümörden, sürekli kronik eklem ağrılarına kadar sürebilir. Onun için kendi beslenmemize nasıl dikkat ediyorsak kedilerimizin beslenme, beslenmesine de aynı özeni göstertelim. Ha bu demek değildir ki ben kedime hiçbir zaman ödül maması vermeyeceğim veya hiçbir zaman işte bir parça tavuk veya et vermeyeceğim demek anlamına gelmiyor. Ha bunları düzenli yapıyorsanız muhakkak günlük mama miktarını azaltın verdiğiniz kadarıyla. Çünkü aşırı e, kilo kedilerimize de çok büyük sorunlarından bir tanesi. Bunu e, elinizden geldiği kadar önüne geçmeye çalışın. Bir e, çok da yani çok fazla da bilinmesi en sık yapılan hatalardan bir tanesi de evin içinde fazla kalabalık, evin içinde çok fazla hareket. Eğer e, evinize sık sık misafirler gelip gidiyorsa, evinizin içinde e, sık sık e, hareket, gürültü, işte e, kalabalıklar varsa burada kedinize muhakkak yasaklanacak bir oda, yasaklanacak bir köşe ayarlamanız şart. Çünkü kediler bir rutinlerini severler, iki özgürlüklerine düşkünler. Fazla kalabalıkta bir rutinleri şaşıyor, iki özgürlükleri kısıtlanıyor. Çünkü etrafta bütün hep yabancı insanlar var, her tarafta ses var. Onun için burada da size verebileceğim en güzel tavsiye, misafir kabul edeceksiniz. Geleniniz gideniniz olacaksa kedinizi ayrı bir odada, yanlış küçük bir battaniyesinin, küçük bir yatağıyla beraber ayrı bir odaya koyun. Orada istediği gibi takılsın. İşte canı ister uyanık durur, canı ister uyur. Yani kalabalıktan biraz onu uzak tutmaya çalışın. Tabii ki çok çok sosyal bir kediniz varsa, işte yeni insanlarla tanışmak için hareketi vesaire gibi bir şeyi seviyorsa buna ihtiyaç kalmıyor. Burada da ama yine dediğim gibi biz genellemelerden yola çıkıyoruz. Bin kediden dokuz yüz doksan beş tanesi aşırı kalabalıktan, çok fazla hareketlikten hoşlanmıyorlar. Belki sizdeki olan kedi bu beşten bir tanesidir, seviyordur. Burada dediğim gibi hem iyi takip edin ve gerek olduğu zaman da kedinizi saklanacağı ve geri çekileceği köşesine ayarlamayı unutmayın. Sizin kedinizin başka hangi tür şey huyları var, nelerden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz ve genellemenin nelerde dışına çıkar? Veya sizin merak ettiğiniz acaba bu bir hata mı, acaba doğru mu diye düşündüğünüz hangi sorular var? Bu gibi şeyleri alt bölümden yorumlar alanından bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, pislik kalın, hoşça kalın.